Kendimizin yaptığı diyetler, evde denediğimiz ya da sosyal medyadan bulduğumuz diyetler birçoğumuza fayda yerine zarar verebiliyor. Uzun süren açlıklar özellikle açlık krizlerine, yeme ataklarına neden olabiliyor. Kişiler yaptığı diyetlerle uzun süre aç bırakıyor kendini ya da ekmek tüketmiyor. Bu da onların diğer öğünde aşırı yemesine, yeme ataklarının tetiklenmesine neden olabiliyor. Hani tartıda bireyler belli bir süre sonra kilo kaybettiğini görebiliyor ama giden kilonun çoğu kas ve su kaybı oluyor. Bir noktadan sonra bağışıklık sistemi düşüyor, vücut direnci azalıyor ve çok çabuk hasta olabiliyorlar. Bu yüzden hani diyet yapacakken uzmandan destek almanızda fayda var. Çünkü hani bilinçli diyet bizim için çok çok önemli. Ne yememiz lazım, nelere dikkat etmemiz gerekiyor. Kişiye bu süreçte sadece diyet yaptırmıyoruz, beslenme alışkanlığı kazandırıyoruz.
Farabi Hastanesi ile kocaman gülümse hayata.